Herkese merhaba çocuklar. Adım Jale ve size hikayemi anlatmadan önce yorumlarınızı yazın lütfen. Başka bir gezegende tamamen yalnız olsaydın ne yapardın? Anladığınız gibi Mars'ta yaşıyorum. Her şey 19 yaşındayken başladı. Gönüllüleri işe alan bir uzay şirketinin web sitesinde Mars'a seyahat için başvurdum. Dürüst olmak gerekirse o zaman sonuçları düşünmedim. Sadece tüm sorunlarımdan kaçmak istedim. O anda tüm dünyada 100.000'den fazla insan gezi için başvurdu. Bir ay sonra şirket müdüründen bir telefon aldım. Ciddi bir meclis vardı. Asyalılar, Amerikalılar, Avrupalılar. Hepsi ekranın diğer tarafında oturuyordu ve bana çeşitli sorular soruyorlardı. Yani söylemek gerekirse küçük bir röportaj. Konuşmamızdan bir ay sonra bir e-posta aldım. Sadece o anda başvurumu iptal etmeyi düşündüğümü belirtmek isterim. Çünkü hayat durumum çok daha iyi hale geldi. Bir erkek arkadaşım vardı ve gezegenimizde kalmak için bir nedenim vardı. Mektupta bir davet vardı. Şirket beni sağlığımı kontrol etmek için ABD'ye davet etti. Ve her şey yolunda olsaydı yolculuk için hazırlanmaya başlayabilirdik. Uçuş ve daire masrafları onlara ait olacaktı. Her şey harikaydı. Ama gezegenimi sonsuza dek terk etmek zorunda kalmam korkunçtu. Ancak bir hafta sonra hayatım cehenneme döndü. Erkek arkadaşım beni aldattı. Ailemle birçok yanlış anlaşılma yaşadım. Bu yüzden kimseye söylemeden bir bilet aldım. Amerika'ya gittim. Beni karşıladılar. Tıbbi muayeneye götürdüler. Kısacası sağlığım iyiydi. 3 yıl süren uçuş için hazırlıklara başlamak için bir anlaşma imzaladım. Bu arada yalnız değildim. 3 kişi daha benimle uçacaktı. Tanışın: Meke, Selim ve kız arkadaşı Ayşe. Hazırlanıyorduk ve roket fırlatılmadan bir gün önceydi. Hala o günü hatırlıyorum. Odamda oturuyordum ve ailemi bir daha asla göremeyeceğimi kabul etmeye çalışıyordum. Annem ve babam. 3 yıldır onlarla konuşmuyordum. Her gün beni aradılar. Ama onlarla konuşmak istemedim ve görmezden geldim. Ama konuştuğumuzda çok da kibar değildim. Lansmandan bir gün önce ne olacağını fark ettim. Ama bir şeyi değiştirmek için çok geçti artık.
Ertesi gün bizim roketimiz fırlatıldı. Yaklaşık 9 aydır uçuyorduk. Kaptanımız Ayşe adında bir kızdı. Takıma katılmadan 3 yıl önceden beri uçuşa hazırlanıyordu. Mars'a iniş başarılı oldu ve ertesi gün keşif gezimizin amacı olan araştırmaya başladık. Bir ay sonra Mars'ın bizim evimiz olduğu gerçeğiyle alıştım. Yine de bazı garip şeyler olmaya başladı. Güvenli bir sığınakta yaşadık. İnmeden çok önce buraya yerleştirildik. Her 6 ayda bir yiyecek ve su verildi. Yaklaşık yarım yıl sonra seferimizin her üyesinin geceleri yüksek sıcaklıklara sahip olduğu ve sabahları vücudumuzda bazı çürükler olduğunu fark ettik. Dünya ile temasa geçtik. Gemide özel bir cihazla analiz yapmamızı emrettiler. Sonuçları aldığımızda oldukça şaşırdık. Tamamen sağlıklı olduğumuz ortaya çıktı. Nasıl mümkün olabilirdi? Özellikle hemen hemen herkesin hasta olduğunu ve hatta bayılabileceğimizi göz önünde bulundurarak. Bir gün yalnız uyanana kadar bu büyük zorluklarla olan yenilikle uyanmaya alışmıştık. Paniklemeye başladım ve dünya ile temasa geçtim. Onlara durumu açıkladım. Tepkileri beni şok etti. Şirketin bizi hiç umursamadığını hissettim. Sadece beklememi ve araştırmaya devam etmemi emrettiler. Yiyeceğin sığınaktan kaybolduğunu ve dünyanın sessiz kaldığını fark edene kadar planı takip ediyordum. Arkadaşlar, bize ne olduğuna dair fikrinizi yorumlara yazın. Gerçekten neler olduğunu bilmek istiyorsanız beğen düğmesine basın ve kanala abone olun.